Merhaba arkadaşlar, ben Berkin. Bugün videoyu birazcık sessiz yaptım. O yüzden sesini açıyorum. Yani sesimi duyamayanlar olursa böyle yapmam gerekecek. Ee, önceki videolarımda bir sürü hata yaptım, komiklikler, ama hiç kimse beğenmiyor. Benim kanalımı bulanlar hiç yok. Bütün ünlü kanallara buradan çok tebrik ediyorum. Ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Ben de oyun videosu çekmek istedim. Ama çekemiyorum. Nasıl çekildiğini bilmiyorum. Keşke bilsem. Bence oyun videosu çekmeyi bilsem en azından yüz elli abonem falan olabilirdi. Tek istediğim birkaç abone. Hiç abonem yok. Ben cidden ağlayabilirim ama sizin bunlara karar vermeniz daha önemli.